Ben bir süredir videolarda yoktum. Bir Allah'ın kulu yorumlarda ya bu adam öldü mü, kaldı mı? Hiç, hiçbir, hiç kimse bir şey söylemedi. Bugün enteresan bir konuyu sizlerle beraber videosunu çekmeye karar verdik. Alüminyum kaynağında kullanılabilecek örtülü elektrotlar.
Ön ısıtma yapmadığınız takdirde nereye denk gelirse kendi gidiyor. Yani siz kesinlikle elektrota hakim olamıyorsunuz. Üstteki bindirme malzemesine çıkıp elektrotu yakarak aşağı inin.
İsa Usta bir kıralım bakalım altından nasıl bir şey çıkacak.
Ama baştan söyleyelim, bunu kır, kırması da çok zor yani gerçekten.
Zor. Ee, dün
Çekiç izleri kalma ihtimali oluyor.
Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Bugün enteresan bir konuyu sizlerle beraber videosunu çekmeye karar verdik. Alüminyum kaynağında kullanılabilecek örtülü elektrotlar. Zaman zaman zaten bize YouTube'da, Instagram gibi platformlardan bunun talebinde bulunuyordunuz. Biz de işin açıkçası biraz kaçıyorduk çünkü bu biraz pis bir konu. Yani böyle biliyorduk, duyuyorduk zaten ama dün de bazı testlerini gerçekleştirdik.
Evet, zordu, zordu gerçekten.
İşin açıkçası zor değil mi?
Zordu.
Hatta belki videonun başlığını da şey koyacağız yani. Olmaz olsun böyle elektrot. Yani dumanı ayrı bir dert.
Arka kontrol edemiyorsun.
Kan kesinlikle.
Evet, yani nereye, dumandan zaten hiçbir şey göremiyorsun.
Hiçbir şey göremiyoruz.
Yani çok böyle dikkatli olman lazım bu elektrotu yakabilmen için.
Kaynak sonrası temizlik ayrı bir dert. Neyse şimdi hiç zaten vakit kaybetmeden bunları sizle beraber kaynakta da göreceğiz hep beraber. Ama biz bunun öncesinde şunu belirtmek isteriz. Yani biz zaten bir örtülü elektrotla e, alüminyumda imalat yapılır, işte yapabilirsiniz gibi bir başlığı anlatmayacağız size.
Evet.
Zaten oldukça konvansiyonel ve zor bir yöntem. Ama e, genel olarak böyle daha da eskiden kullanılan bir yöntem belki olmasından mütevellit. Bir baktığımız zaman alüminyum böyle döküm, e, mesela motor blokları gibi parçaların tamirlerinde, e, işte basit çatlak, patlak tamirlerinde kullanılan bir yöntem olduğunu görüyoruz.
Evet. Çok zorda kalınlığında kullanılan bir yöntem yani böyle.
Evet, yani diğer yöntemler T I G kaynağı, işte gazaltı kaynağı gibi e, işte makinalara, tüplere vesaire onlara erişiminiz zorsa e artık böyle yapacak hiçbir şey yok dediğimiz yerde örtülü elektrot da sizin için bir alternatif.
Onu da belirtelim. Ulaşamayacağınız, evet, yoksa
O yüzden de biz bunu bu amaçla, bu çerçevede anlatmaya çalışacağız. Piyasadaki ürünlere baktığımız zaman zaten kırk kırk üç, kırk kırk yedi gibi alaşımlar var. Bundan da anlaşılacağı üzere işte bu bahsettiğimiz alüminyum, silisyum işte yüzde on bir, yüzde on iki ağırlıklı olmak üzere, e, hatta ülkemizde de Eti'nin çok yaygın bir şekilde alüminyum döktüğü e, bu tip alaşımlarda kullanılan elektrotlar. Biz de bugün o yüzden İsa Usta ile beraber kırk kırk yedi alaşımında iki buçuk çapında bir örtülü elektrot seçtik. Bence hiç vakit kaybetmeden öncesinde neler yapmamız lazım, kaynak sırasında neler uyguluyoruz, hemen bunları hızlı bir şekilde İsa Usta ile anlatmaya başlayalım.
tabii ki de.
İsa Usta ile şimdi beraber malzemelerde temizlik yapacağız. Derdimiz de şu, daha önceki videolardan da bahsetmiştik. Alüminyum üzerinde kalın bir alüminyum oksit tabakası var. Bu zaten kaynakta bizim için çok büyük problem. O yüzden kaynak öncesi bir temizlik yapmamız lazım. Nasıl bir temizlik yapmamız lazım İsa Usta?
Evet. İlk önce yukarıdaki Şu gördüğünüz lekeleri, kirleri komple temizlemeniz lazım ki kaynak yaptığınızda bir gözenek olmasın. O yüzden bunu en kolay yöntem olarak çelik paslanmaz tel fırça ya da spirale takılan aynı şekil paslanmaz çanaklar var.
Hı hı.
Çanak, çanak teller var.
Karbon çeliği istemiyoruz.
Evet, paslanmaz olacak ki ona uygun olsun. Buradaki yüzeyi görüyorsunuz. Bakın elimde bir tane hiç yapılmamış olan var. Örnek amaçlı gösterdim temizlik nasıl olur diye. Bu da yapılmış olan. Gördüğünüz gibi çelik telle komple her yerini, kaynak yapacağım yüzeyi özellikle ve altını, ki alttan gözenekten bir şey gelmesin diye bu şekil temizleyeceksiniz. Bu şekil temizlediniz, hazırladığınız malzemenizi puntaya geçeceğiniz.
Burası.
Evet, puntaya geçeceğiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde hazırlayacaksınız. Puntayı atacaksınız, sonrasında aseton ile yüzeyde ve iç kısımlara akıtarak temizlik yapacaksınız. Ondan sonra kaynağı yapabilirsiniz.
Önce fiziksel temizlik, arkasından kimyasal temizlik dediğimiz işte aseton ve benzeri e, kimyasallarla yaptığımız temizlikle kaynağa başlıyoruz.
Evet, asetonla. Evet, doğrudur.
Bu alüminyum örtülü elektrotların bir handikapı var. Ondan da bahsetmemiz gerekiyor. Zaten bütün imalatçılar, üreticiler bu elektrotları paketlerken son derece nem kontrolü altında tutmak istedikleri ambalajlarda bunları pazara sunuyorlar. Biz şimdi bunu e, açarken size gösteremedik ama bu zaten konserve tipinde bir ambalajdı. Selülozik elektrotların da bazılarında bunları görürsünüz. Ambalajda nem kontrolü istedikleri şartlarda. Şunu söylemek istiyoruz özetle. Bu elektrotlar paketi açıldığından itibaren örtünün özelliği olmasından dolayı çok hızlı bir şekilde nem absorbe ediyorlar. Bu da kaynağınızda olası bütün kaynak hatalarının gözenek başta olmak üzere çıkmasına sebebiyet verecek. Ee, üreticinin de tavsiyesi üzerine vurgulamak istediğimiz nokta şu. Bu elektrotları kullanmadan önce yaklaşık yüz yirmi santigrat derecede iki saatlik bir kurutmanın ardından kaynağa başlamanızı size özellikle tavsiye ediyoruz. Yoksa gözenek problemiyle karşılaşmanız kaçınılmaz. Malzemeyi temizledik. Şimdi kaynağa başlamadan önce ön ısıtma yapmamız lazım. Şunu önceden bir belirtmek istiyorum İsa Usta ile beraber. Her alüminyum alaşımına ön ısıtma yapılmaz. Isıl işlem görebilen malzemeler vardır. Ön ısıtma yapılamayan alüminyum alaşımları vardır. Dolayısıyla elinizdeki alaşımın ne tipte olduğunu ve özelliklerini iyi bilmeniz lazım. Bunu kesinlikle altını çiziyoruz.
Ön ısıtma yapmadığınız takdirde elektrotun ark şemsiyesinin olduğu yer ya sağa ya sola nereye denk gelirse kendi gidiyor. Yani siz kesinlikle elektrota hakim olamıyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden mutlaka ön ısıtma yapılmalı, yüzey temiz olmalı ve aseton ile temizlenmelidir.
Şimdi elimizdeki bahsettiğimiz gibi diyelim ki alüminyum döküm bir malzeme var. Biz buna kaynağa başlamadan önce tabii ki atölyenin teknik koşulları gereği her malzeme uygun alev tiplerine göre mutlaka teknik olarak ön ısıtma yapılır. Hiçbir şey yok elinizde. Elinizde başka hiçbir şey, e, imkan yok. O zaman bu tip durumda ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde geçen gün videoda kullandığımız pürmüz geldi aklımıza.
Pürmüz. Evet. Bu hayat hayat kurtaran bir şeydir. Yani her yerde kullanabilirsiniz.
Doğru.
Bu tarz bir pür, pürmüz de En azından kaynak yapabileceğiniz ısıya kadar çıkartabilirsiniz. Yani bunu basit hafife almasınlar.
Evet.
Çok acil bir durumda, yani mesela atayım, atayım size şimdi şöyle anlatayım.
Hı hı.
Bir mesela tekneyle denizin ortasında bir yerde motorun bloğunun üstünden su çatlağı var.
Evet.
Engel olamıyorlar, kapatamıyorlar. İşte çift yapıştırıcı bilmem ne yapıştırıcı o yaptınız olmadı. Bununla hemen acil gidip ön ısıtma yapabilirsiniz.
Zaten biz bu parçalara normalde yüz elli ila iki yüz elli santigrat derece arasında bir ön ısıtma yapmamız lazım. Atölye koşullarında da bunlara yüz elli santigrat derece gelebiliriz. En kötü seksen doksanları kesin görmemiz lazım. Sen hemen bir pürmüzle ön ısıtmaya başla İsa Usta. Bunu bir izleyicilerimize de gösterelim.
Tabii ki. Biz alüminyum malzeme kaynattığımız için alüminyum tablo koyduk. Fakat bunu ısıtırken, ısıtma işlemi yaparken altına ufak iki tane somun koysanız, bunu yükseltseniz en azından pürmüzle ısıttığınız ısı kaybı olmayacaktır. Biz şimdi bunu yerden azıcık yükselterek şu an ısıtma işlemine başlıyoruz.
Başlayalım İsa Usta. Zaten imkanınız varsa örtülü elektroda da gerek kalmaz.
T I G'le bu işi çözebilirler.
Kesinlikle.
T I G'in olduğu yerde şalama da vardır. Ama dediğimiz gibi yani denizin ortasında kaldığınızda bir tane ufak elektrot kaynağı, bir tane kırk kırk yedi elektrot, bir tane pürmüz sizin teknenin üzerinde hiç hareket etmeden o arızayı gidermenizi sağlayabilir. Tabii bu koca bir çatlak değil yani. Ufak böyle yüzeysel bir çatlak vardır, su sızıyordur. O su kaybını kapatabilirsiniz, tekneyi kenar alırsınız.
Tabii bu uygulamayı yaparken arada bir sıcaklığı kontrol etmemiz lazım. Elimizde lazer termometre var. Şimdi ölçeceğiz. Evet, yaklaşık bir yüz santigrat dereceyi görmüşüz. Zaten minimum bir doksanları görelim demiştik. yüz yirmi santigrat derecede de aşağı yukarı kaynağa başlayabiliriz.
Şimdi size elektrotu nasıl tutuşturacağınızı göstereyim. Elektrotu dik doksan derece tutuşturarak üst malzemenin yırttırarak alt malzemeye tutturun. Yani direkt aşağı malzemeden yukarı malzemeye doğru çıkmayın kesinlikle. Dik tutun. Kaynağa başladığınız andan itibaren yatırabilirsiniz. Ben çekerek yöntemini kullanacağım. Şu anda kaynağa başlıyorum. Evet arkadaşlar, elektrotu tutuşturmakta biraz zorluk çekebilirsiniz. O yüzden iki malzemenin arasına, yani ön kısmına bir malzeme koyarak ön kısmında tutuşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zor tutuşuyor. Tutuşturduğunuz andan itibaren hemen ilk olarak üstteki bindirme malzemesine çıkıp elektrotu yakarak aşağı inin. Sonra tekrar üstteki malzemeye çıkarak elektrotu yakarak aşağı inin. Yani kaynağınızı bu şekilde yaparsanız çok sağlıklı bir kaynak elde edebilirsiniz.
Ellerine sağlık İsa Usta.
Eyvallah abi.
Kaynağı tamamladın. Ne diyorsun kaynak hakkında?
Çok dumanlı ve hakimiyeti çok zor olan bir kaynak.
Kesinlikle. Ben izledim maskeli ama kaçtım.
Ve
İşin gerçeği söyleyeyim. Çok fazla bir duman çıkıyor. Sıçantısı çok.
evet. Sıcantı çok
Çok hızlı bir kaynak yöntemi. Bunu yönetmek zor değil mi? Çok hızlı ergiyor.
çok çok zor. Evet, çok zor. Yani orada da işte hakimiyet ve tecrübe gerekiyor esasında.
Evet.
Normal elektrottan çok çok hızlı yanıyor. Bildiğim böyle e, pastanın üstüne koyulan maytaplar gibi.
Hmm.
Zıt bir kere de yanıyor gidiyor, anlayamıyorsun.
Kayıyor, ergiyor, gidiyor.
Evet, bunun için çok pratik yapmaları lazım esasında.
Peki bunda salınım yaptın mı yoksa çizgisel mi geldi?
Hayır, salınım yapmadım. Aynı T I G'deki kaynak gibi, yani normal bir kaynakçının kullandığı yöntem gibi üst parçayı eriterek aşağı parçaya yapıştırarak gittim.
Evet.
Yani üstteki malzemeyi alttaki malzemeye yapıştırdım, tekrar yukarı çıktım. Alta yapıştırdım, tekrar yukarı çıktım.
Hmm.
Çekerek yöntemini kullanarak kendime çekerek yaptım.
Evet. Şimdi burada gördüğümüz ya cüruf, hiç bildiğimiz hiçbir örtülü elektrot cürufuna da benzemiyor. Ee, şimdi biz bunu kıracağız. Bu parçamız soğudu. İsa Usta bir kıralım bakalım altından nasıl bir şey çıkacak.
Ama baştan söyleyelim, bunu kır, kırması da çok zor yani gerçekten.
Zor. Ee, dün
Çekiç izleri kalma ihtimali oluyor.
hmm.
Onlara pek takılmasınlar. Gözenek haricinde bir şeye takılmasınlar yani.
Evet, bahsetmiştik zaten tamir bakım kaynakları gibi. Bence gözlük de takalım ikimiz de. Şimdi biz böyle alın alına bir birleştirme yapmadık veya bir köşe de değil. Burada bir bindirme yaptık. İki malzeme üst üste bindirdik. Ee, şimdi burada açıkçası ben örtülü elektrotla elde edebileceğimiz çok ideal bir kaynak dikişi görüyorum. Ellerine sağlık.
Evet, sağ ol abi, eyvallah. Ama dediğim gibi yani bu T I G'le karşılaştırılmasın yani bu kaynak. Bu tabii, tabii yani bu normal bir üretimde kullanılacak bir kaynak değil.
Karşılaştırılmaz.
Dediğim gibi yani çok böyle acil, e, imkanınızın olmadığı durumlarda yapılacak bir kaynak.
E, zaten hep verdiğim örneklerde de aynı. Tekrar etmek istemiyorum ama burada bahsettiğimiz bir örneğimiz şuydu. Bir alüminyum motor e, bloğunda bir çatlak tamiri var.
Bir çatlak olabilir.
Orada zaten bu kadar uzun kaynaklar da yapılmıyor. Biz burada daha geniş bir şekilde sizlere göstermek amacıyla uzun bir kaynak dikişi çektik
Evet, orada mesela gittiğinizde böyle bir köşe kaynağı yapmayacaksınız yani.
gibi.
Doğal olarak ne vardır? Bir çatlak vardır, bir şey vardır. Böyle elektrotu gezdirirsiniz. Bu kaynak zaten lap diye yapışacak üstüne. Şimdi biz burada yani çok çok farklı bir şey gösterdik.
Doğru.
Ama verdiğimiz örneklerle aynı yani.
Kesinlikle. İsa Usta, ya bu kanalda alüminyum örtülü elektrod kaynağı yapılmadı artık denmez.
Evet, demesin arkadaşlar yani. Bizi de uğraştırmasınlar.
Gerçi şimdi düşünüyorum, gerçekten zorda kalındığında kullanılan, kullanılabilecek bir yöntem.
Evet.
Açıkçası bize de yorumlarda bu şekilde zaten talepler geliyordu. Bunun kaynağı nasıl oluyor diye. Hiç olmazsa bunu gösterdik. Başta söylediğimizi sonda söyleyerek videoyu kapatalım. Bu bir imalat kaynağında kullanılabilecek bir yöntem değil. Basit tamir bakım kaynaklarında kullanabilirsiniz.
Evet. Ya imk- im- imkanınız yoksa yani iki tane alüminyum malzemesini birleştireceksiniz.
Evet.
İmkanınız hiç yoksa, şalamanız yok, T I G makineniz yok, hiçbir şeyiniz yoksa yapılabilecek tek yöntem elektrot.
Zor zamanlarda hayat kurtarır.
Yani tabii ki de yani şimdi bu bir şey olsaydı birleştirecek. Bakın şalama değil, pürmüzle Yani tamamen çağ dışı işlerle nasıl bir şey yaptık?
Doğru, kesinlikle. Ee, birkaç haftadır da video çekemedik. Biraz arayı uzattık, kusura bakmayın. Diğer projelere biraz ağırlık vermiştik. Bu yüzden biz de dedik ki değerli takipçilerimize tekrar bir çekiliş yapalım. Bu videonun altına bıraktığınız yorum, soru ve görüşleriniz arasında yapacağımız e, bir çekilişle bir takipçimize Weld Wolf Torch tutucu vereceğiz. Çok beğendiğiniz bir ürün. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.